Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde e, basit bir e, tablo üzerinde hesaplama nasıl yapılır bunu göstereceğim. Burada e, çeşitli illere ait e, satış hedefleri ve e, gerçekleşen e, rakamlar olduğunu düşünelim. Bu e, hedeflere göre gerçekleşme yüzdelerini hesap etmek istediğimizi düşünelim. Bu amaçla e, gerçekleşme yüzdelerini şuraya hesap etmek istediğimizi düşünüyoruz başlangıç olarak. Burada e, hedef hedef burada gördüğümüz şu değer, gerçekleşen oran ise değer ise burada. Bu değerle bu değerin bir işlem sonucunda yüzdesini hesap edeceğiz. Dolayısıyla ne kadar gerçekleştiğini bulmak için buraya yazacağımız basit formülümüz şöyle olacaktır. Eşittir diyorum. Eşittir. Daha sonra gerçekleşen değerimiz şurası. Buraya tıklıyorum. Dolayısıyla yani C dört yazmış oluyorum. Ee, bölü diyorum. C dörtteki değeri böleceğim. Nereye böleceğim? Hedef olarak şuradaki değere böleceğim. Dolayısıyla gelip buraya tıklıyorum. C dört bölü B dört ile bu gerçekleşme yüzdesini e, burada bulmuş oluyoruz. Enter ile onayladığımızda bu şekilde bir e, değer e, karşımıza çıkıyor. Bu değeri e, kopyaladığımızda e, bunu şu aşağıdaki değerler için formül olarak bunu yapıştırdığımızda şu şekilde sonuçlara ulaşabiliyoruz. Buradaki e, gerçekleşen sonuçların, bu e, sayısal değerlerin bu şekilde görülmesi bizim için çok fazla anlamlı olmayacağından bunların yüzde cinsinden görüntülenmesi için şuradaki genel başlığı altındaki e, bölümden yüzde e, gösterim biçimini tercih ediyoruz ve buna tıklıyoruz. Böylece e, bu hedeflere göre bu gerçekleşme oranlarının yüzde kaç oranında gerçekleşmiş olduğunu burada bulmuş oluyoruz. Buradaki hesaplama e, biçimini e, bir başka şekilde yapmamız da mümkün. E, onun için de e, buradaki e, hedef ve gerçekleşen e, bölümlerimize birer e, isim vererek buradaki formülde C dört ve B dört gibi e, verilen referanslar yerine o bizim belirtmiş olduğumuz isimleri kullanmamız da mümkün olabilmektedir. Şöyle ki burada e, şu birinci bölümü seçtiğimizde buraya hedef şeklinde bir isim veriyoruz. Ben bu ismi daha önce verdiğim için burada hedef olarak gözüküyor. Ama siz isterseniz buraya yani hedef diye kendiniz yazarak da bu isimlendirmeyi yapabilirsiniz. Benzer şekilde buraya da e, gerçekleşen e, şeklinde bir isim verdiğimi düşünüyorum. Yani şu alanın ismi de gerçekleşen olarak verilmiş oluyor. Şimdi şuradaki formüllerimi siliyorum ve bu formüllerimi E, şu şekilde yazıyorum. Diyorum ki eşittir gerçekleşen, gerçek, bakın geldi buraya. Tab ile tamamlıyorum bunu. Gerçekleşen bölü e, hedef e, olarak belirtiyorum. Yani hedef e, ile bölme işlemi gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla buradaki değeri bakın gerçekleşen bölü hedef olarak bulmuş oluyorum. Yine formülümü buradan kopyalıyorum. Şuradan buraya kadar bunu yapıştırdığımda bu şekilde yine aynı şekilde sonuçları bulmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi burada gerçekleşen bölü hedef, bir başkasına bakın gerçekleşen bölü hedef, bir başkasında gerçekleşen bölü hedef şeklinde aynı formül gözükmekle birlikte burada gördüğünüz gibi e, gerçekleşen değeri hedef değerine bölmek suretiyle yüzdesini hesap etmiş oluyoruz. Ee, örnek olarak şurada gördüğünüz gibi her ikisi de aynı olduğu zaman yüzde yüz sonucunu bize göstermiş oluyor. Şimdi buradaki şu değerlerin, e, bu değerlerin ortalamasını almak istediğimizi varsayalım. Ortalama almak için de ne yapıyoruz? E, şuradaki e, alana verdiğimiz isim belliydi. Neydi ismimiz? Hemen ortalama diye formülümüzü tamamlıyorum. Ortalama. Buradaki e, sayı bir, sayı iki diye verdiğimiz değerler şunların toplamı olacağına göre buraya biz hedef diye e, tüm alanı kapsayan ismi verebiliriz. Böylece hedef ortalamasının e, ne olduğunu burada görebiliriz. E, daha sonra benzer şekilde bunu sağa doğru çektiğimizde ise diğer e, hedeflerinde e, ne olduğunu burada e, bulmamız mümkün olabilir. Buradaki isim hedef olduğu için e, sağa doğru çekmemizle birlikte dikkat edin, formülde bir değişiklik olmadığından dolayı hepsi aynı sonucu verecektir. Onun için ne yapmamız lazım? Bizim eğer ki böyle formülü çoğaltarak e, başka e, hücreler için hesaplama yapmak istiyorsak ne yapmamız lazım? O zaman e, burada hedef olarak belirttiğimiz e, yeri sabit kullanmak yerine buraya ne yapmamız lazım? Bir referans belirtmemiz lazım. Yani demem lazım ki buradaki B dörtten B on ikiye kadar olan kısmı işaret etmek için B dört iki nokta üst üste B on iki şeklinde yazarak bunu burada bulup daha sonrasında bunu diğerleri için ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. Bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekleşme rakamlarımızın ve hedef değerlerimizin genel ortalamasını bulmuş oluyoruz. Şimdi şu Gerçekleşme yüzdesi için verilen değerler tabii şunların ortalaması. Burada küsuratlı olmadığı için değer bir olarak gözüküyor. Şuradaki gerçek de bunun e, küsuratını artırmak suretiyle bakın e, değerin e, gerçekte kaç olduğunu da e, rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu tabii ki yüzdesel bir değer olduğu için yine sayı biçiminde göstermek yerine yüzde şeklinde göstermeyi tercih ediyoruz. Dolayısıyla değerlerimizin ne oranda gerçekleştiğini bize göstermiş oluyor.